Merhabalar, ben Avukat Ece Zerey. Bugünkü videomuzda çok e, sıkça aldığım bir sorunun cevabını sizlere vermek istiyorum. İspanya'da banka hesabı açabilir miyim bir Türk olarak? Şimdi burada e, bir Türk olarak dememin kastı genelde Türk müvekkillerden geliyor bu soru. E, ancak herhangi bir vatandaşlığa sahip olan birinin İspanya'da banka hesabı açmasında normalde teknik anlamda hiçbir yasal engel yok. Ki nitekim iki üç sene öncesine kadar E, müvekkiller gelip işte İspanya'da Santander gibi bankalarda, büyük bankalarda salt pasaport numarasıyla bir hesap açabiliyorlardı. N I E numarasına dahi ihtiyaç yoktu. Şimdi son zamanlarda müvekkiller şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ben gidip bir konsolosluktan bir N I E numarası alsam, e, gelip İspanya'da banka hesabı açabilir miyim? E, teknik anlamda e, imkansız olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, bunu da tamamen ve tamamen son yıllarda yaşadığım müvekkil tecrübelerine dayanarak söylüyorum. Şöyle ki İspanya'da bir kanun var. Bu kanun kara paranın aklanmasını önlemeye ilişkin bir kanun. Şimdi bu kanun çerçevesinde inanılmaz düzeyde kontroller var bankalar tarafında. Dolayısıyla iki üç sene önceki gibi kolay değil banka hesabı açmak ya da buraya para getirmek. Normalde Santander Bankası'na gidin mesela, sorun, derler ki size ay hiçbir problem yok, sana pasaportunla gel hesap açalım. Ama sonrasında ne oluyor onu söyleyeyim size. Diyelim ki hesap açtınız siz. Ertesi gün o hesaba beş yüz euro koymak istiyorsunuz ya da bin euro koymak istiyorsunuz ya da Türkiye'den para göndermek istiyorsunuz. Somutta o hesabı kullanılamaz hale getiriyorlar. Blokluyorlar ve sonrasında sizden bir takım belgeler istemeye başlıyorlar. Diyorlar ki mesela Declaración de rentan var mı? İşte İspanya'da bu şu demek. Biz her sene vergilerimizi sunuyoruz. Declaración de renta dediğimiz bir belgemiz var. Onu yine bir Türk'ün de Türkiye'de yapmış olmasını bekliyorlar. Ama bizim hukuk sistemimiz tamamen farklı. Türkiye'de böyle bir beyan vermek herkes için zorunlu değil. Özellikle başkası hesabında çalışanlar için zorunlu değil. Dolayısıyla bu tip hukuksal farklılıklar oluyor ve somutta o hesabı siz kullanamıyor oluyorsunuz. Dolayısıyla benim tavsiyem her zaman hesabı İspanya'da somut bir oturum ve çalışma izni aldıktan sonra, burada oturum kartınızı aldıktan sonra açmanız ki bir problem yaşamayın. Burada oturum kartınız yoksa her banka size non-resident, yani İspanya'da ikameti olmayan kişi statüsünde banka hesabı açıyor. Sonrasında da dediğim gibi bir, e, ufak bir para yatırmaya kalksanız hemen size bu paranın kaynağını soruyorlar. Efendime söyleyeyim, hemen bu para nereden geldi? Türkiye'deki gelir vergisi beyanını görmek istiyorum. İşte şirket sahibiyseniz kurumlar vergisi beyanını görmek istiyorum gibi bir takım şeyler yapıyorlar. Bir takım zorluklar çıkarıyorlar. O yüzden benim tavsiyem dediğim gibi şu gün itibariyle özellikle e, Türkiye'de ülke olarak bankaların yaptığı muameleyi de görünce, göz önüne alınca E, İspanya para girişinin Türkiye'den özellikle oldukça zor olduğunu söyleyebilirim. Yine aynı şekilde İspanya'da herhangi bir oturum ve çalışma izni olmadan banka hesabı açmanın, açsanız bile o banka hesabını kullanmanın oldukça zor olduğunu belirtebilirim. Ee, peki şöyle bir soru çıkabilir karşınıza. İşte ben yatırım yapacaksam İspanya'da diyelim şirket açacağım ya da İspanya'da bir gayrimenkul yatırım yapacağım. E, o zaman İspanya'ya parayı nasıl getireceğim diye bir soru oluşabilir kafanızda. Bu sorunun cevabını da yine başka bir videoda e, size aktaracağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.